Arkadaşlar, YouTube'dan aldığım verilere göre kanalı izleyenlerin %70'i abone olmuyor. Ayıp ediyorsunuz. Ayıptır günahtır. Bir abone olun. Öyle videomuza geçelim. Selamlar sevgili dostlar. Bugün CS:GO oynuyoruz. Evet. Şimdi rekabetçi değil tabii ki de. Ona götüm yemiyor maalesef. Basit eğlence açıyorum. Tamam. Terör. Evet, ilk turumuz başladı. Deagle'ımı aldım ve A mı B mi? A. A şıkkı mı yoksa B şıkkı mı? <laughs> Abi oha, o kadar bombayı nereden buldunuz ya? Herifler granit yağmuru yaptı resmen. Arkadaşlar bir sakin olabilir miyiz? Ay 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 baby. Bak şimdi ne yapıyorum bak. Zaten mid umurunda değil. City'lerin mid umurunda bile değil abi. Onun için kör etmeye gerek yok mu sanırım. Güzel kardeşim, al bunu. Tamam. Aa, şunu alayım bana yeter. Ya da aynen abi, flash da alayım. Güzel. Epik hareketle geçtim ortadan. <laughs> Denemeyeyim hiç ben. Abi niye hepimiz short'tayız?
Enemy spotted.
Kanka buraya bakar mısın? Tamam. Şöyle yapsam. Sakin olur musunuz acaba? Ben bir şöyle lower'a gitsem diyorum ki. Abicim sen de bomba var. Sen çok gaza gelme istersen. Short. Mükemmel abi. Şunu al. Ya.
Bak. Abi bir dakika. Tamam. Şöyle bir şey yaptım abi. Bilmiyorum uygun mudur? Bulduk abi bombayı. Çık kanka. Kolaydı. MLG Pro Plays bebeğim he. MLG he. Abi sessiz sohbeti açarsam ne olur? Vazgeçtim. Kardeşim şimdi bomba bende, ben en geriden gidiyorum hadi. Hadi kardeşim. Şöyle mükemmel. İzniniz ricamızla efendim. Kanka sana kolaylık sağladım. Şu attım onu abi. Buradan da grenade'i attım. Ben hiçbir şey demiyorum abi. Ya what the fuck ya, what the fuck abi, nasıl? Abi benim monitörüm de 144 Hz yani. Söylemesi ayıp da ben niye benim gözler 60 Hz. Benim gözler düşük. Benim gözlerin hertz'i düşük aynen ondan. Benim gözler 60 Hz. Monitör 144 ama boşuna 144 yani. Benim gözlerim 60 Hz. Onun için boşuna.
<laughs> Çocuk her bir yandan sıkıştırıldı ya. Yazıktır günahtır. Salın şu herifi ya. Aha. Ne yapıyorsun ya? Neyse tamam. Çok epik bir hareket değildi bence. Ben körken adamı vurmama kıyasla bu yani hiçbir şey. Adamın yaptığı. Oha oha. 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 Ne yapıyorsun lan? Oha. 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 Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun lan? Herif delirdi, herif e-sporcuya bağladı lan. Herife ay yazık filan dedim ya. Herif e-sporcuya bağladı o anda ya. Garip. Ay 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 ay. Abi tüm zekamı orada kullandım, yemin ederim var ya. Ben gidiyorum aga. Ben B'ye gidiyorum ya. Vazgeçtim. Orayı denemeyeceğim daha. Bir şey söyleyeyim mi? AWP olsa alırım. Şu açı çok iyi. Sürekli deniyorum ama olmuyor boşuna. Abi. AK alacak param yok. Fakirlikten ağzım kokuyor. Ben de hadi emektar mi? <laughs> Alayım mı onu ben?
Nope.
Şş, dur.
Nope.
P90'ımı verin bana. P90'ım nerede benim? Ben P90'ımı istiyorum. Kolaydı. Geç kardeşim sen şöyle. Wow.
Nope.
<laughs> Neden bilmiyorum. Neden? Sormayın. Sormayın yani. Dur, bunu kullanabilirim aslında. Bak. Şöyle bir şey yaparım. Tamam mı? O kadar işte. Öyle bir şey yaparım, o kadar işte. Başka bir şey yok. Oo. Bir hayatımı kurtardı az önce.
Şu harekete bak ya. Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Herifin canı azmış. Şöyle gireyim o zaman ben. Madem bombayı kurduk. Kankalar selamünaleyküm, ben geldim burada falan, ne yapıyorsunuz? <laughs> Hadi ben kaçar. Vazgeçtim abi. Ses kasıyorum şu an.
2 hours later.
Adamsın. Peki. Oo.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. What the fuck.